Arkadaşlar bugün size eşim tam ölçüleriyle evde simit yaptı. İzleyin, gerçekten çok işinize yarayacak. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nermin kolları sıvadı gene. Çok güzel bir tarif yapacağız inşallah. Ben simit konusunda açıkçası çok iyi değilim. Denemelerim hani orta orta ayar. Bakalım bugün Hakan Usta'nın tarifiyle simidimiz nasıl olacak? Evde simit yapımını göstereceğiz bugün. Tam tarif, tam ölçülü bir şekilde. Şimdi burada iki bardak suyumuz var. Suyumuz şeyden aldım değil mi?
Ilık.
Ilık, ılık. Yani soğumuş ama buraya koyunca.
Olsun, çok sıcak iyi olmaz.
Şimdi mayadan sonra mı koyayım, suyu koyayım usta?
Ama yat önce. Önce malzeme saymayacaksın ne atacağız diye.
Şimdi 10 bardak unumuz var. 10 bardak una göre ayarlayacağız. 1 kilo una denk geliyor o.
1 kilo.
1 su bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı şeker. Bu ölçü tam değil ama pekmez bu. Simitleri bulamak için. Bir tatlı kaşığı da dolu tuzumuz var. Bu da susamımız. Şimdi arkadaşlar bizde maya büyük geldiği için yani 40 gramlık mayaya azıcık eksiltebilirsiniz de denk geliyor yaş mayaya.
Tamam at.
Elimle yapacağım vallahi.
Bunu da verelim oraya. 3 bardak su.
3 bardak su var bunda. Aldığı un, ben 6, 6, 7 bardak gidecek derken 10 bardak gidecek dedi. Çünkü ben hiç 10 bardaktan yapmadım açıkçası.
Ya 1 kilo işte yani.
Değil mi? 1 kiloda.
1 kilo.
Topukluları giydim gene. Hiç ezilir miyim?
Tamam, eridi mi ya?
Hakan'cığımın yanında.
Şimdi şekeri veriyoruz 50 gram kadar.
Şimdi şeker, evet.
50 gram falan bu.
50 gram. Yarım çay bardağı.
Tam erit.
Eridi o. Bismillah. Tuzu koyunca kabarmaz derler usta.
Kabar kabar.
Kabarır mı? Kabarmış.
Tamam mı? Eridi mi?
Eridi eridi.
Yağı da verelim.
Hani yağ, tuz o yoğururken koyun yoksa kabarmaz derler.
Yok yok, kabarır sen ver.
Tamam, buna sokmayayım ben elimi. Heh.
Tamam, ver onu.
Şimdi onları hadi bakalım.
Onu ver.
Gene de göz kararı yapacağız. Bakın geçen ekmekte biraz sorular oldu. Hani bazı unun markasına göre yoğunluk değişebilir. Son bardağı hiçbir zaman baştan koymayın. Mutlaka bekleyin ki yani ne kadar su alacak, ne kadar hani 4 unun mu fazla gelecek, suyu mu bir iyice emin olun yani. 5 10, emin misin Hakan Usta?
Sen onu at ya, 1 kilo olsun.
6
Yetmezse biraz daha su ilave ederiz ya da un ilave ederiz.
7. Benim hikayeye döndü bu iş. Bugün çok konuşmayacağım. Hep çok konuşuyorsunuz diye yazmışlar. 8 mi?
8 oldu.
Yani konuşmadan da bu tarif nasıl anlatılır değil mi arkadaşlar? Siz de konuşun konuşun diye yazın lütfen. 9 mu? Sen sayıyorsun diye ben rahat. Bu onu koymayacağım şimdi ben.
Tamam, bir yoğur bakalım.
Tamam mı? Bir yoğuracağım.
Kabasını bir al.
Hı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tuz o kadar.
Tuzu verdik, tamam.
Biraz çok tepelemeydi tuz. Hakan Usta azıcık ucunu bıraktı.
Ben biraz ayırdım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Peki bu ölçü mesela böyle bir hamuru başka nelerde kullanabiliriz?
Poğaça da olur. Açma da olur.
Poğaça da mı?
Açma da olur.
Açma da olur. Arkadaşlar biraz sakarlık var ya bende, bugün beyaz giydim un belli olmasın diye. <laughs> Önlük takmayı da sevmiyorum. Halam da oradan geliyor. Halamları bir çeksene Damla. Bugün kızımız çekiyor.
Ben çekme.
Halamız, eniştemiz, büyük halamız. Hep beraberiz.
Şey yalnız bu ekmek gibi olmaz. Bu biraz sıkı olacak.
Sıkı olacak.
Evet, ekmek gibi olmaz. Ekmekten sert olacak biraz daha. Çünkü elle yapacağız.
Şimdi biz bunu çay yapıp yiyeceğiz inşallah. Anam sıçradım güzel olur derler Hakan.
Misafirin gelecek hala.
Misafirim gelecek halacığım.
Sen ver biraz daha un şimdi ona.
Gelsin. Tamam, bir bardağı daha alacak bu. Değil mi? Koyuyorum usta.
Alır.
Şu anda 10 oldu.
10.
Hadi bismillah.
Ama herkesin 10 gidecek diye bir şey yok. 11 de gidebilir, 9 da gidebilir.
Bu markaya göre değişiyor.
Evet.
Ama bu tür şeylerde yani iyi olduğunu düşündüğünüz unları kullansınlar değil mi?
E tabi.
Şimdi arkadaşlar biz ekmek çeşitleri yapın diyen çok oldu.
Böyle çekiyor bak.
Hakan Ustam ne yapacağız biz şimdi?
Bunlar
Bir kepekli ekmek düşünüyoruz. Kepekli ekmek yapacağız değil mi?
Yapacağız, bir de pide yapacağız.
Başka? Bir de Ramazan pidesi geliyor. 2-3 gün sonra inşallah Ramazan'dan önce yapalım ki deneme fırsatınız olsun ben gibi. Başka bir de bir şey daha dediydi. Ha, ekşi mayayı yapacağız. Ustam.
Ekşi maya sıcaklarda yazın yaparız. Şimdi soğukta sorun oluyor herkesin evinde.
Öyle mi? Bizim evin her yeri sıcak.
Ama yapacak insanların her yeri sıcak mı? Hani sıcak ortam lazım ona.
Genelde insanların.
ekmeğin acık hamurunu sıcak yaptın mı halam her tarafı hiç bize eskiden hiç fenli maya hiç koymuyorduk içine.
Ha. Nasıl koymuyordun kala?
Mayayı akşamdan üretiyorduk, sabahleyin hamurunu yapıyorduk.
Nohut mayası mı?
Yo ekşi maya.
Ekşi maya.
Ekşi maya bir gecede bir günde olur mu?
Ninete koyuyorduk.
Ha, hazır ekşi maya vardı elinizde ufacık değil mi? Onu mu üretiyordun?
Analardan, nenelerden, dedelerden kalan ekşi maya.
Valla bizim fırınımızda benim bildiğim bugüne kadar hiç maya değişmedi.
Yo.
Yıllardır aynı mayayı üretip yapıyorsunuz değil mi?
Aynı maya.
Maya.
Ha, değişmez ki maya zaten hep tazeleniyor.
Çünkü neden? Tazelenir bir de hani gerçek ekşi maya onlar.
Tabii.
<laughs> Vallahi sıçrıyor bak. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Yoğur, iyice yoğurman lazım.
10 tane ekmek yoğuruyordum ben.
Hakan ben de bir makine markası yazıyor mu üstünde? Ha? Damla ben çekeyim sen yoğur ben.
Yoruldun mu? Yoruldun mu?
Ha, yok yok. Nasıl?
Güzel. Tam simitlik oldu. Ölçüsü 10 numara oldu.
Vallahi. Gel halam gel.
Halacığım sert değil mi le simit o?
Ha?
Simit sert olur ama.
Sert olurmuş baksana.
Şimdi kabardı mı salacak o kendini.
Bak arkadaşlar, ben size şey yapayım bak. Şu parmağım var ya, şu parmağımı batırıyorum delik açmak için. Bak. Anne böyle yapar bilmiyorum. Şunu alır, almıyor. <laughs> Alamadım.
Leğen dayım bize nasıl öğretti vallahi öyle.
Hamur çünkü uzayan bir hamur değil. Heh, böyle böyle bak elimle açarım.
Bu, bak bu yumruk, bak bu yumruk içine girecek derdi dayım.
Heh.
Rahmetli. Hay böyle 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 elini böyle tutmayacaksın da böyle.
Yani birine kızdığınız zaman da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak böyle yapıyorum ben. Şöyle yapıyorum, şöyle içine sokuyorum bak.
Hı, hı, hı.
Şununla beraber.
Kaynatan öyle. Yo, ben dayımdan öğrendim hamur yoğurmasını.
Ben de kocamdan.
Ekmek bizim köyde fırıncılık yapıyordu dayım.
Ah, yeter be Hakan Usta.
Biraz daha, biraz daha.
Arkadaşlar. Heh.
Şimdiki simitler kolay ya.
Bunun üstüne bir şey süreceğiz mi?
Hiçbir şey sürmez.
Simit yapacaklar,
Böyle duracak mı?
Streçleyeceğiz.
çekiyorlar. Şimdi simit hamuru yoğurdu.
Kaloriferin üstüne koyalım. Bir 15 dakika dursun.
Az sonra kabaracak.
Tamam. Arkadaşlar hamurumuz oldu.
Onu yapacaklar. Ondan sonra üstüne
Oldu.
Oldu.
Gerçekten <laughs> yoruldum.
pekmeze bulayıp susam atacaklar, fırına koyacaklar.
Oldu. Diyorlar ki Hakan Usta yapacak. Niye yapmıyor diyorlar. Hakan Usta buraya kadar gerçekten zor çıkarıyorum.
İşte onu bir çekime verecek.
Buradan fazlasını zorlamıyorum o yüzden.
Canım ben ustasıyım.
Heh, usta o.
Ben yaptım mı olmaz.
Şimdi streç koyacağız mı üstüne? Ya da poşet geçireceğiz ya da bir şekilde kapatacağız.
Koyacağız.
Tamam. Şimdi bu kabardığı zaman biz çayımızı da koyacağız bir taraftan.
Streçleyelim, kaloriferin üstüne koyalım.
Geliyoruz. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Yeterli değil mi Hakan Usta?
Kapat kapat yeter.
Bak.
Tamam.
Çok güzel olmuş değil mi?
Şunu şuraya koyalım. Evet.
Hamurun tamamını mı?
Tamam dursun orada. Elinden koparıp alacağız orada. Şimdi bak bir bardak suyun içine bir
Ben almam. Bir bardak kadar pekmez.
pekmez karıştırıyoruz böyle.
Bu kızarması için ve susamları yapıştırmak için gerekli değil mi?
Evet. Evet.
Yabana götürme Hakan Usta.
Evet. Renk vermesi için bu renk. Eritiyoruz pekmezi güzelce.
Ver onu istersen ben eriteyim. Sensin.
Evet sen erit.
Ha, yeridi mi?
Dur bir iki bardak şuraya.
Onu neden ıslatıyor?
Susam yapışsın diye. Sen şimdi bu susamlı suyu karıştır. Ben simidi bağlayayım bakayım yanında.
Hadi bağla bakalım.
Göstereyim bir iki tane.
Herkes yerini bilsin.
Şöyle mesela bir pencere şöyle.
Tamam.
Ellerim temiz zaten. Kopardık şöyle.
Hı hı.
Şöyle yapacağız.
Azıcık sesli söylersen daha rahat duyarlar.
Onu ne
Gel hala.
Şöyle bak şöyle.
Hı. Ben de öğreneceğim.
Burada kayıyor mu?
Hadi pardon.
Tut sen tepsiyi. Normalde bu tezgahta olur da tezgah arkamızda olduğu için.
Tabii tahtada olur da. Ya da tahtada.
Evet şöyle.
Ha.
Pekmezin içine batırıp susamın üstüne. Susamı karıştır önce bir biraz.
Bu su koyayım.
Elinde de kalır. Yok yok yeterli olsun. Sen karıştır susam.
Hala ne kadar incelikleri var görüyor musun?
Tabii.
Azıcık koymuyor musun hayatım?
Yok yok çok sulu olmaz.
Hamuru pekmezin içine atacağım.
Hı hı.
Bunu al oradan susamın içine at.
Tabii.
Ben atayım ustam.
Hı.
Tabi yardımcı, ben bunu fırında yaparken iki kişi yapacağız. Yanımda yardımcı oluyor yani. Ben elimi ıslatırsam bir daha hamur yapamam.
Dur, dur ama.
Anlaştık. Ama ben bizim mahallenin fırıncısında gördüm nasıl yapıyor. Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Hemen.
Tamam. Öyle olmaz. O dursun içinde, bırak sen. Ben açacağım onu.
Hı.
Bir daha al bunu.
Açacağım.
Evet.
Evvel de şeye böyle geliyor. Bizim orada böyle geliyor değil mi?
Yapıştırırsın, üst üste koyma.
Yok, yapışmıyor hala bir daha.
Yok hiç susamaz mı yapışmaz. Görüyor musun bak şöyle.
Hı.
Evet.
Peki böyle kıvırık kıvırık olması için ne yapılıyor?
Burgu yapıyorlar onu. Burgu simit.
Burgu.
İkili yapıyorlar, buruyorlar. Kıvrık da yaparız.
Onu da yapar, bir tane onu da göster, burgu yapar, burgu ister.
Şöyle.
Bak bak hala havama bak. <laughs> Simidi yapmayı çok bilmem ama.
Hı hı. Bak aha bak bak gördün mü?
Bak böyle burgu böyle oluyor. Evet.
Hı.
Ha, çok güzel oldu. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu.
Hı.
Bunu şöyle burgulu yapabilirim ben sana bak.
Bak burgu yapacak şimdi.
Bir tepsisini burgu yapsak Hakan Ustam.
Ya burgu biraz zor oluyor diye ben ondan şey yapmadım. Hani yüzler, 110'ar gram bu hamurların parçası. Şöyle yapılıyor burgu. İki tane yaparsın.
Biraz sana işkence oldu tepsi ama artık.
Böyle yaparsın. Evet, tepside olmuyor bu.
Aa, tamam.
Bu biraz büyük oldu ama olsun.
Bu bana göre oldu galiba azıcık.
Normalde bu masanın üstünde olması lazım da.
Masanın üstünde yapsadınız ya.
Şey yapmadı ya. Direkt masanın üstünde de plastik gibi bir şey lazımdı.
Yok, tezgahın üstünde güzel olur da biz mermerde,
Biz bunu aslında köyde çekelim diye düşündük.
biz bunu mermerde yapıyoruz aslında.
Ha, mermerde yapılır. Ama köye de gidemedik.
Bak burgu böyle görüyorsun değil mi bak.
Öğrendi kalkar.
Çok iyi ya. Öğreniyorum. Ha, bağlamasını öyle yapıyorsun. Ben onu öyle yapmadığım için mi açılıyordu acaba?
Bak bağlamasını elinin altında tekrar izle.
Bir daha
Yani bu tam böyle fırıncı simidi oldu.
Bak şimdi. Hmm. Bak bak gördün mü?
şöyle.
Bak. Birini sağa birini sola.
Bağlamasını bak şöyle yapıyorsun.
Hı hı.
Böyle devam ediyor. Tamam.
Bak eniştem de geldi bak.
Tamam.
<laughs> Simit.
Kaç tane oldu? Tavalar aldı. Tavalar geçmesin.
Beni çekme hala.
Sonra bunu ekmek yaparız.
2, 4, 6, 7. Daha bunun sonraki işlemi var değil mi?
Beni çek.
Açacağız, sıralayacağız. Kabarttıktan sonra fırına vereceğiz. Fırın 220 derece olsun.
Açtım. Arkadaşlar fırında 220 derecede altlı üstü fanlı açtım. Bizim fırınımız kendi su veriyor ama bu yok, eğer öyle bir özelliği yoksa altına bir kase su koyuyoruz değil mi usta?
Tabi buharda pişerse yumuşak olur.
Yumuşak olur. Çıtır simit yapacağız ama.
Ama renk verir yani. Buharsız fırında şey olmaz. Tunuk bir renk yapar.
Halam batsın. Hepsini de üst üste sıralarmış. <laughs> Ailecek yapıyoruz, emin olun bundan.
Tepsiyi tutmasam kaçacağım şuradan da tepsiyi tutayım.
Galiba olmuş mudur? <laughs> 2, 4,
Kaç oldu?
Hava atarken 2, 4, 8, 9 oldu.
Yani çok
10.
Mehmet abini çektim.
o zaman daha bitmez.
M harfi yapsanız da M harfi.
3. Ne harfi yapalım halam?
Ha? M harfi.
Bir halamı çeksene,
Anne git
Hala.
hatıra kalsın.
Allah'ım.
Hala buna harf olmaz.
Ne harfi?
O
Olmuyor.
M, M.
şey, o simit.
M.
Hı.
Neden M halacığım?
Yapın bakalım, benim kardeşim hep M harfi yapıyordu simitleri.
Ama o simit değil.
Au, ama ben neyim? Nermin yapsak olmaz mı?
O poğaça o, bu simit.
Hı.
Hala.
İyi anne git gari çekiyorlar anne.
Ay canımsın benim. Yok hiç ellemeyin.
Böyle çekeceğim ben.
Hiç ellemeyin halam benim.
İyi tamam hadi git. Allah Allah, ne harfini M harfini.
Bizim bugün seyircimiz. He bak yaparmış bak.
Dayım da yapıyorlar bunu.
Kardeşim yapardı dediği de Hakan'ın babası.
Açma o dedi onu.
Bunlar benim eşimin ailesi bayağı yani kökleri fırıncı. Pişiren soyadımız bile pişiren. Hı, galiba.
3, 3, kosak
Galiba Hakan.
Şimdi
6. Kaç oldu?
3, 6, 7, 8, 9, 10.
yeter gari, kalan kalsın halacığım.
12'de bitiriyoruz.
11. 12'de bitirelim bakalım.
12'de 3, 6, 9. Aslında bitmesi lazım. Bu 3, 6, 9'dan fazla almaz Hakan.
Bir tanesi 9 tane alır mı?
Hayır 6, 6. Şey 3, 6, 9 almaz.
6 6 koyacağız, 12 tane alacak.
2, 4, 6, 12 değil mi?
Hı?
Tamam. Arkadaşlar şeyi de kaybettim. <laughs> Nasıl görünüyor sala?
Hadi al bakalım bunları da.
Çok güzel.
Halam da gurur duyuyor bizimle değil mi halacığım?
Tabii.
Hı? Şimdi buraya
Beni çekmedin.
Gel.
geçelim.
Sil gel. Gel hayatım.
Şimdi bak şöyle yapacağız.
Hı. Ha, açacağız onu.
Onları mı çekeyim?
Açacağız.
Kolay gari.
Allah seni Hakan, gerçekten çok güzel oldu. Ya ben de yapıyordum da böyle değil. Hani Ayşe kadın da sakız çiğnermiş. Fatma kadın gibi çıtlatamazmış.
Bu da 3 de almayacak herhalde.
Alır alır üç.
3 aldırmaya çalış gayrı ustam. Ne edeceğiz onu?
Çok büyük yapmayıver Hakan.
Hı, alsın Hakan'cığım. Çünkü iki tepsimiz var.
Daha buna kabardı mı yapışır. Hakan dediği doğru.
Yok, çok kabartmadan atarız.
Çok kabarmaz o artık değil mi? Hı. Bunlar da şeyli. Aslında bir tepsiye koyaydık onları Hakan. İyiydi.
Yok, fark etmez.
Dur dur, bu olmadı.
Tamam. Şunu alalım.
Ben çok bol susamlı seviyorum.
Zaten bol susamlı oldu.
Hı. Bir de çıtır olacak böyle Allah. Biz bazen Hakan'la köyde kaldık mı sabah erken gelmesi gerekiyor fırına. Anam erkenden gidiyoruz, Torbalı'da bir simitçi var.
Baba mesleği.
O kadar güzel ki.
Baba mesleği diyor.
Oradan simit alıyoruz. Ben evden peynir koyuyorum.
Dede.
Yolda bir simit bir peynir.
Dededen babadan kalma.
Heh.
Eli nasıl hemen tırt yapıyor, tırt yapıyor.
Terim indi benim Hakan, dur. Ben bir şey
Onların
Şimdi bir mola verelim.
ellemeyeyim artık.
çıkardığı simidi kimse çıkaramıyor.
Bir daha atarız.
Kabaracak.
Hayat.
Biz geliyoruz. Arkadaşlar simitler kaç dakika durdu Hakan?
20 dakika falan doldu.
20 dakika civarında durdu. Üzerine ben poşet koyup bez koydum. Ortam da sıcak yalnız ona göre. 20 dakika durdu. Fırınımız da 220 derecede fanlı ısındı. Altına lütfen su koymayı unutmayın. Fırının su sistemi yoksa. Şimdi simitleri fırına gönderiyoruz.
Biz hep beraber sonunda buluşuyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar simitlerimiz pişti.
Pişti.
Hakan Ustam getiriyor.
Çıkarıyoruz.
Bir tanesini çıkardı. Bir tanesi biraz daha. Vallahi var ya. Bakın. Ben ne diyeyim. Gerçekten çok güzel oldu. Nasıl bölebilir miyiz bilmiyorum.
Şöyle mi göstereceğim?
Hakan. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar kendi yaptığım yeşil zeytinim damlacığım. Kendi yaptığım siyah zeytinim. Artı yazın yaptığım üzüm reçelim. Şimdi biz çok güzel bir kahvaltı yapacağız. Siz de yapın. Ramazan'da bu da fikir olsun size. Hakan bölebileceğiz mi?
Böleriz canım. Şöyle.
Yanacağım, yanacağım. Bakın. Öyle güzel bir simit oldu ki. Bak. Sen de bunu tut. Hakkınla gururla poz verebilirsin. <laughs> Arkadaşlar simitlerimiz oldu. Açıklayıcı tarifi gerçekten izleyin. Siz de yapın. Benim de bilmediğim ne kadar çok şey varmış şaşırıyorum. Çok ince ayrıntılarla çok güzel şeyler oluyor. Hakan Ustam çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.